Aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz canlar? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin canlar. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz canlar. Bugün yine sizlerle güzel bir modelle birlikte geldim canlar. Modele bir başlamışım ki modeli bitirmişim canlar. Ee, bundan neler olabilir? Battaniye, e, lif, şal. Yani her şeyi örebilirler canlar. Ben de bir başlamışım, bitirmişim yani. Şimdi e, kenar oyasını da birlikte yapacağız. Modelimi anlatacağım. Evet canlar, şöyle bir kenarından göstereyim şimdilik ben size. Şöyle nasıl başladım? Zinciri çektikten sonra şöyle fıstık, üçlü trabzan, fıstık, üç, üçlü trabzan böyle devam ettik canlar. Şöyle e, ikinci sırasında fıstık yaptığım yere trabzan yaptık. Trabzan yaptığım yere fıstık e, işledik canlar. Böyle işlendi, bitti. Sonunda e, yani dediğim gibi o kadar kolay ve keyifli geldi ki bana örmesi. Ben bitirmişim e, modelimi. Şimdi bu bunun bu modeli ben göstermiştim aslında da e, bunun ördüğüm modelin kenarına da sizlere anlatmak istedim tekrar. Bir bir tekli trabzan yaptık. Üstüne iki zincir çektik. Bir tane trabzan, yanına iki, üç trabzan. Şöyle. Evet arkadaşlar, üstüne aldık. Şöyle battık. Bir, iki zincir üstüne aldık. Aynı yere battık. Benim telefonum şarjı bitiyor. Ben şarjı takayım kapanmadan. Şöyle üç tane trabzan yapıyoruz canlar. Şöyle bırakayım ben şimdilik. Hemen şarjımı takıp geliyorum. O kadar. Evet. Şarjımı taktım canlar.
Şöyle devam ediyoruz örmeye. Şöyle şu kadar bir şey var zaten. Diğer yerlerini de ördüm. Bitirmeden anlatmak istedim canlar. Bakın şöyle harika bir kenar oyası. Üstüne aldık. Şöyle bakın şuradaki boşluğa battık. Bir trabzan. bir, iki, üç de çekebilirsiniz. İsteğe bağlı. Şu, bakın şuradaki boşluğa hemen batıyoruz. bir, iki, üç. Üstüne aldık. Şöyle. Evet canlar. bir, iki zincir üstüne aldık. bir, iki, üç. Şöyle şöyle şuraya battık. Bakın. bir, iki üstüne aldık. Şöyle dibine battık. iki, üç üstüne aldık. Bakın şöyle battık. bir, iki zincir üstüne aldık. Şöyle dibine hemen battık. bir, iki, üç üstüne aldık. bir, iki hemen dibine battık. bir, iki, üç üstüne aldım. bir, iki üstüne aldım. Bakın şöyle hemen yanına battım. iki, üç üstüne aldık. Şuraya atladık. Hemen şöyle gergin ya da şey olmaması gerekiyor canlar. Bakın şöyle göstereyim. Gayet hoş oldu yani modelimin kenarı. Yani bunu bu modelin üst kenarına battaniyelerde, lif kenarlarında istediğiniz yerde örebilirsiniz canlar. İsteğe kalmış tabii ki. bir, iki üstüne aldım.
Üstüne aldım. Az kaldı. Anlatımını da yaparım. bir, iki, iki, üç. Şöyle battım. bir, iki. Üstüne aldım. Bakın şöyle battım. iki, üç. Üstüne aldım. bir, iki. Yani her yerde yapabileceğiniz bir kenar modeli. Aslında ben şurası, şu modelimi anlatmak için başladım. Dediğim gibi e, bir örmüşüm ki baktım bitmeye yaklaşmış. Dedim e, kenar oyasını anlatırım. Bakın şöyle kenarına yanına battık. Şöyle şuraya battık. Açık renkler kullanıyorum dedim. Bu sefer de koyu olsun. Değişiklik olsun. Gerçi bu renkleri kullanıyordum da ikisi yan yana yani. Böyle kullanmak istedim canlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım anlayacağınız şekilde anlatabilmişimdir canlar sizlere. Bir daha batalım. Zincir ve şöyle şuraya bakın. Modelim çok güzel oldu canlar. Yo. İpim çok sağlammış. Makasımla keseyim. Hemen şöyle. Evet canlar. Modelimin kenar kısmını da bitirdim. Şimdi gizleyelim onu da. Şöyle ipin arasına şöyle zincirle şöyle gelelim. Şöyle Evet canlar. Şöyle kestik. Evet arkadaşlar, benim modelim geldi. Bakın şöyle yan çevireyim, her tarafı görünsün. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Bu modelden neler yapabiliriz? Bu modelden e, battaniye yapabiliriz, e, lif yapabiliriz, şal yapabiliriz. Bakar mısınız şu güzelliğe canlar? Şöyle ben kenar oyasını da yaptım. Size de anlattım. Dediğim gibi e, fıstık e, trabzan olarak e, gidiyoruz. Trabzan yaptığımız yere fıstık, fıstık yaptığımız yere de trabzan olarak gidiyoruz. Bu modeli anlatmak için aslında e, çekim yapacaktım. Başlayınca dediğim gibi baktım bitmeye yaklaşmış. Şöyle harika bir parça çıktı önümüze canlar. Ben çok beğendim. Umarım canlar siz de beğenmişsinizdir. Şöyle oyasını da yakından göstereyim. Evet arkadaşlar, benim e, modelim böyle oldu. Bundan yelek de olur. E, dediğim gibi battaniye olur, şal olur. İstediğinizi örebilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğen, beğeneceğiniz dilde anlatabilmişimdir canlar. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Canlarım. Yorumlar, aboneler, abonelikler bizler için çok önemli. İzlemeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Ee, sonuna kadar izlemeyi unutmayın canlar. Ee, daha güzel e, modellerimizin, daha yeni modellerimizin gelmesini istiyorsanız izlemeye, takip etmeye devam edin canlar. Ee, böyle benim sizlere anlatacağım bu kadar canlar bugünlük. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.